Selamlar dostlarım. Videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyuru yapmak istedim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu anda 2 kişiye 1250 VP çekilişimiz halen daha devam ediyor. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, Twitch kanalımı takip etmek, videomuzu beğenmek ve mutlaka yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli olacaktır. Herkese buradan bol şanslar diliyorum. Bildiğiniz gibi Discord sunucumuz da açıldı arkadaşlar. Yaklaşık 4 günde toplam 350 kişilik bir tayfaya ulaştık. Hepiniz hoş geldiniz. Ve aramızda hala sen yoksun. Niye yoksun? Sen de gelebilirsin. Arkadaşlar bu arada Discord sunucuma gelerek benle beraber muhabbet sohbet edebilirsiniz. Kendinize yeni yeni oyun arkadaşları bulabilirsiniz. Yeni arkadaşlar bulabilirsiniz. O yüzden çekilişlerden anından haberdar olmak isterseniz veyahut da bizlerle beraber sohbet etmek isterseniz mutlaka Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Hepiniz davetlisiniz. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Swecy, hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz, aleminiz yerindedir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sonunda Phantom'ların finaline geldik. Biliyorsunuz Phantom'larla bayağı bir karşılaştırma yaptık aslında. Gerek blastx Phantom vs iyon Phantom olsun, gerek iyon Phantom vs Asil Phantom olsun. Ve de arkadaşlar bu zamana kadar yapmış olduğumuz Phantom'lardan sadece 4 tane seçerek bugün de onların finalini yapıyoruz. Yani final yapıyoruz derken demek istediğim şu kardeşlerim, artık bu seriler gelmeyecek. Bilginiz olsun, karşılaştırma serileri gelmeyecek. Yani şöyle gelmeyecek arkadaşlar. İsterseniz şimdi sizlere şöyle kısacık bir örnek vereyim. Örnek vereyim mesela, şimdi biz Phantom'ların finalini yaptık. Artık Phantom skin'i gelmeyecek diye bir şey yok. Yeni bir set gelir, alırız, tanıtırız, ondan yana sıkıntı yok. Ama arkadaşlar zaten bunları önceki videolarımda bas bas söylüyordum. Diyordum ki arkadaşlar Phantom'ların finali gelecek, Vandal'ların finali gelecek, operatörlerin finali gelecek. Şöyle olacak arkadaşlar, mesela en sevilen 4 tane operatör hangisi? Ejder operatör, Yağmacı operatör, Deli Pop operatör, İyon operatör değil mi? Bu 4 tanesinin karşılaştırmasını yapacağız. Final olmuş olacak. Yeni bir set gelirse tanıtımını yapar mıyız, yapmaz mıyız? Bunu yorumlarda siz karar vereceksiniz. O zaman hazırsanız fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar ilk olarak Ion Phantom'dan başlamak istedim. Çünkü biliyorsunuz bu karşılaştırma serilerine başlarken ilk Ion Phantom'dan başlamıştım. Bitirirken de ilk Ion Phantom'dan başlamak istiyorum. Evet, şimdi ben birazcık mutsuzum. Şimdi niye mutsuzum diye soracak olursanız arkadaşlar şöyle izah edeyim isterseniz. Biliyorsunuz aslında arkadaşlar belki birçoğunuz beni karşılaşma serilerinden tanıdınız. Hani örnek vereyim mesela Asil Vandal vs Ejder Vandal, Yağmacı Vandal vs Ejder Vandal, işte şununla şunu karşılaştırdık gibisinden. Bu seriyi bitirmek birazcık beni üzüyor. Ama arkadaşlar toplamda 6 tane final gelecek, bilginiz olsun. Hani Frenzy'den Şerif'e kadar, Operatör'den Phantom'a kadar, Vandal'a kadar toplamda hepsinin finali gelecek, merak etmeyin. Ve de arkadaşlar mutlaka çekmemi istediğiniz bir içerik varsa bunu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Evet, şimdi fazla uzatmadan çok konuştum yine, özür dilerim sizlerden. Şimdi arkadaşlar Ion Phantom'u biliyorsunuz zaten, sadeliği ve tasarımı bayağı güzel aslında. Hani pek fazla göz yormuyor. Hani göz yormayan bir yapısı var. Şöyle sağına soluna bir bakalım. Hoşluğuna, güzelliğine.
Şimdi arkadaşlar sadece burada iyon Phantom hakkında konuşacağım. Videonun sonunda tüm Phantomlar hakkında şöyle bir dakikalık bir konuşma yapacağım. Hani hangisi alınır, hangisi alınmaz, ne gibi sıkıntılar var gibisinden. Şimdi arkadaşlar bana kalacak olursanız şöyle izah edeyim sizlere. Iyon Phantom sadeliği ile alınabilir bence. Hani çünkü şöyle örnek vereyim. Pek fazla göz yormayan bir skin. Sade yapısı en başta geliyor. Tek bir göz yoran skin'i var. O da ortasında yanan sürekli böyle dönen çember. Ondan da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hani diğer Phantom'lara hitaben bu Phantom biraz daha sademsi. Mesela duvara sıktığımız zaman çıkan efektler olsun. Pek fazla göz yormuyor. Hani mermi değiştirme efektleri olsun. Yani tekrardan söyleyebilirim ki biraz papağan gibi oldu ama kusura bakmayın. Sademsi yapısı ile bir adım öne geçiyor aslında. Sade böyle silah skin'i sevenlere, pek fazla göz yormayan silah skin'i sevenlerin alabileceği bir skin diyebilirim şahsen. Onun haricinde söyleyebileceğim bir şey, şunu da belirtmek isterim ki arkadaşlar. Tasarım ve özellikleriyle birçok kişinin kullandığı bir skin aslında iyon Phantom. Bunu siz de biliyorsunuz. Benim arkadaşlar Ion Phantom'da en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi. Sıktığımız zaman şu silahın ucundan çıkan efektler bayağı bir hoş. Mermi değiştirme efekti yok resmen sanki Ion Phantom'da. Hani şöyle söyleyeyim, bakın. Tek bir özel efekti var. O da mermi değiştirirken şu ortasında dönen çemberin yani topun sönmesi. Şimdi tekrardan göstereceğim sizlere. Bakın yaptım. Tek bu sönüyor. Hani mermi değiştirirken hiçbir efekt olmaması birazcık kötü olmuş aslında. Evet arkadaşlar, iyon Phantom bu kadardı. Şimdi hazırsanız asil Phantom'umuza geçebiliriz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın, seviyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra ise asil Phantom'umuza geldi. Şöyle asil Phantom'umuzu elimize bir alalım. Arkadaşlar asil Phantom çıkalı nereden baksanız bir hikaye olmuştur diye tahmin ediyorum. Yanlışım varsa mutlaka yorumlar kısmında düzeltirseniz çok mutlu olurum. Şimdi benim asil Phantom'da en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi, eminim ki bu sizlerin de hoşuna gidiyordur. Sıktığımız zaman namlunun ucundan çıkan efekt bayağı bir hoş. Mermi değiştirmesini bitiriyorum arkadaşlar ben. Hani asil Vandal'ı sevmiyorum. Bunu sizler de biliyorsunuz zaten. Ama asil serisinde, tüm serilerinde bu arada şu mermi değiştirmesine bayılıyorum ya. Çok nazik, çok kibar bir mermi değiştirmesi var. Onun haricinde sağına soluna baktığımız zaman çok şık ve çok güzel bir tasarım var. Bayağı hoş, bayağı güzel. Hani diğer Phantom'lardan bayağı hoş, bayağı da güzel. Diğer Phantom'lar dediklerim hangisi? Iyon Phantom. Ondan sonra Blastic. Anomali o kadar kötü değil arkadaşlar bu arada. Hani mermi değiştirmesi olsun, efektör olsun o kadar kötü değil. Onun haricinde şimdi Asil Phantom'da sevmediğim bir tane huy var arkadaşlar. Bunu zaten ben videonun başında söylemişimdir. Sıktığımız zaman bakın çok böyle kalımsı bir ses tonu. Hani arkadaşlar diğer Phantom skinlerinden ses efekti birazcık kalın olmuş. Tek sevmediğim yanı bu. Şimdi alınır mı alınmaz mı konusuna dayanacak olursak bence alınır. Şöyle alınır. Şimdi biliyorsunuz oyunda nereden baksanız arkadaşlar geliştirilebilir olmak üzere toplam 5 pardon 6 tane Phantom skin'i var diye biliyorum ben. Yanlışım var mıdır yok mudur onu bilemiyorum. Mutlaka yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın.
Biliyorsunuz arkadaşlar Delipo Phantom var. Bayağı bir efektli. Ondan sonra Anomali Phantom var. Asil Phantom var. Iyon Phantom'la Blastx Phantom mermi değiştirmelerinde birazcık ufak da olsa bir sıkıntılar var arkadaşlar. Mesela hani mermi değiştirirken hiçbir efekt yok bazılarına. Tabi Ion'un var mesela, ortasında bir çember yanıyor ama arkadaşlar Blastx Phantom'da böyle bir şey yok. Birazcık sademsi yapılmış. Bu da aslında bazı insanlar var, şöyle izah edeyim. Oyun oynarken dikkatleri dağılabiliyor. Hani mesela Ejder Vandal'da olduğu gibi dikkat dağıtabiliyor aslında birazcık Ejder Vandal. Birazcık daha sademsi skin tercih etmeleri daha iyi olur. Onlardan hangileri diye soracak olursanız zaten iyon Phantom, Blastx Phantom. Onun haricinde asil Phantom alınır mı, alınmaz mı? Tekrardan <laughs> söylüyorum, biraz papağan gibi oldum, özür dilerim, kusura bakmayın. Arkadaşlar bence asil Phantom alınır. Kesinlikle. Hani bir düşünün şöyle, Anomali Phantom almalıyım yoksa asil Phantom mu almalıyım? Onu da mutlaka izleyebilirsiniz. Hemen şuradan veyahut da soldan sağdan bir yerden çıkan kartlardan. Bence asil Phantom yerine Anomali Phantom alabilirsiniz. Anomali Phantom sevmiyorsanız asil Phantom alabilirsiniz. Tabii ki tekrardan söylüyorum, bu birazcık zevk ve renk meselesi. O zaman şimdi hazırsanız arkadaşlar Anomali Phantom'umuza geçebiliriz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi sıra ise Anomali Phantom'umuza geldi. Biliyorsunuz Anomali Phantom benim göz bebeğim diyebilirim. Sürekli bu skin'i kullanıyorum ve kullanırken de bayağı bir zevk alıyorum. Biliyorsunuz normalde eskiden iyon Phantom'u deliler gibi kullanırdım. Ta ki Anomali Phantom mağazama gelene kadar. Şimdi arkadaşlar Anomali Phantom'da sizlere sevdiğim birkaç tane özelliği göstermek istiyorum. Şimdi sıkarken namlunun ucundan çıkan efekt benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Tekrardan göstermek istiyorum bunu bu arada. Bakın şimdi. Bayağı bir hoş, böyle puzzle gibi dağılıyor, tekrardan birleşiyor. Bu benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Şöyle sağına soluna bakalım. Tarz olarak bayağı bir güzel, bayağı bir hoş, efektleri bayağı güzel. Bu arada ölüm efektini de koyacağım birazdan. Öldürme efektini, yani öldürme animasyonunu. Tam cümleye telaffuz edemedim, o yüzden kusuruma bakmayın, siz biliyorsunuz. Onun haricinde alınır mı alınmaz mı arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz bir Discord sunucumuz açıldı. Orada hani gelerek bizlerle beraber sohbet edebilirsiniz, muhabbet edebilirsiniz, oyunlar oynayabilirsiniz arkadaşlar. Almak istediğiniz bir şey varsa gelip oradaki arkadaşlarımıza sorabilirsiniz. Hani alınır mı alınmaz mı? Toplamda arkadaşlar 3 gün içinde 400 kişilik bir kocaman bir ekip olduk. Yani abilerimiz var, kardeşlerimiz var, kız kardeşlerimiz var, ablalarımız var. Hep beraber iftardan sonra güzel güzel zamanlar geçiriyoruz, vakitler geçiriyoruz, sohbetler ediyoruz, muhabbetler ediyoruz. Sen de aramıza katıl. Çok isterim çünkü senin de gelmeni. Hani gelip sorarak orada kendini arkadaşlara bulabilirsin veyahut da işte şu skin alınır mı alınmaz mı gibi onlardan tavsiyeler alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim kendi görüşlerimi sizlere yansıtmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Bence arkadaşlar Anomali Phantom alınır. Şimdi bazılarınız soracak. Abi Anomali Phantom yerine Asil Phantom alabilirim aslında, gayet hoş. Arkadaşlar bana göre oyundaki en güzel Phantom skin'i kesinlikle Anomali Phantom.
Çünkü Deli Pop'u bayağı bir kullandım. Pek hoşuma gitmedi. Asil'i bayağı bir kullandım. Ya Asil Phantom'un şöyle bir sıkıntısı var. Birazdan onu da söyleyeceğim bu arada. Şöyle kısacık bir spoiler vereyim. Böyle sıkarken birazcık kaba, çok kaba bir ses tonu var arkadaşlar. Mesela hani bakın şimdi. Hani Phantom'larda biliyorsunuz çok böyle fazla kaba bir ses olmaz aslında. Vandallar gibi ince bir ses olması gerekir. Bunu sizler de biliyorsunuz. Benim görüşlerim şahsen bu yönde. Bence kesinlikle Anomali Phantom almalısınız. Onun haricinde diyebileceğim başka bir şey kaldı mı? Alınır mı alınmaz mı konuştuk. Özelliklerini konuştuk. Tarz konusunda zaten diyeceğim yok. Mükemmel. Buna puanım buradan arkadaşlar bu arada 10'da 10 diyebilirim. Şimdi diyebilirsiniz abi tek skinin bu olduğu için buna fazla puan mı verdin? Kesinlikle arkadaşlar alakası yok. Tüm karşılaştırmalara bakarak hani neden çok sevdiğimi anlayabilirsiniz. O zaman hazırsanız şimdi Blastx Phantom'umuza geçebiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi sıra ise son olarak Blastx Phantom'umuza geldi. Biliyorsunuz Blastx Phantom'la da bayağı bir karşılaştırma yaptık aslında. Gerek Oni Phantom olsun, gerek Iyon Phantom olsun. Aklınıza gelebilecek tüm Phantom skinleriyle karşılaştırmalarını yaptık. Ve şimdi artık final zamanı diyebilirim. Her güzel şeyin bir sonu vardır diyerekten başlayalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Blastx Phantom'u da bayağı bir kullandım. Sizlere de iyi yönlerde bayağı güzel şeyler söylemiştim. Demiştim ki hani alınır mı alınmaz mı konusunda arkadaşlar kesinlikle alınabilir demiştim. Hala da arkasındayım bu arada. Şimdi arkadaşlar benim <laughs> Blastx Phantom'da en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi, bakın şimdi. Bakın. Şu mermileri görüyor musunuz? Ya şu benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Hemen şuradan şu mermi değiştirmeyi de açalım. Kapalı yapalım pardon. Sınırsız mermide kalmış. Şimdi arkadaşlar sıktığımız zaman namlunun ucundan çıkan efekti görüyor musunuz? Bakın ne kadar güzel. Bakın sıktığımız zaman namlunun ucundan çıkan efekte baksanıza çok hoş değil mi? Bayağı bir hoş. Ondan sonra şu duvarda mermilerin kalması bayağı hoşuma gidiyor benim. Bana bir türlü gelmiyor ama. Hani arkadaşlar şu gördüğünüz tripi pançer bile nereden baksanız 3 ayda geldi şu bıçak. Şu anda Furkan'ın hesabındayım bu arada. Discord'dakiler bilirler. Şu gördüğünüz bıçak bile bana 3 ayda geldi. Hani şunun gelmesini artık istemiyorum. Çünkü gelmeyeceğini biliyorum. O yüzden pek bir şey demek istemem. Bayağı hoş, bayağı güzel. Dediğim gibi bakın bunda da aynı bir sıkıntı var. Şimdi söyleyeceğim onu da. Arkadaşlar Ion Phantom'da, Blastx Phantom'da mermi değiştirdiğimiz zaman sade bir yapısı var. Bunu sizler de gördünüz. Mesela Anomali Phantom'da öyle bir şey yok. Bakın şimdi. Bak. Çok sade. Sanki normal klasik Phantom skinlerinde mermi değiştirir gibi oluyor. Bakın şimdi. Hani şöyle bir silah güzel bir aslında mermi efekti eklenebilirdi. Onun haricinde diğer hoşuma giden şeylerden bir tanesi, şöyle elimize aldığımız zaman sürekli paketinin renginin değişmesi. Mesela şu an kırmızı, tekrar kırmızı, tekrar kırmızı, tekrar yeşil, kırmızı, yeşil, beyaz, kırmızı. Hoş, bayağı güzel yani. Bunun bitiriş efekti de bu arada çok güzel. Benim bayağı bir hoşuma gidiyor böyle ya.
Hani bu tarz skinler diyeyim. O zamanlar ben denk getirememiştim paketi. Getirseydim direkt alırdım bu arada. Hani çok hoş çünkü. Bayağı hoş, bayağı güzel. Alınır mı alınmaz mı konusuna gelecek olursak bence arkadaşlar blastx Phantom alınabilir. Tekrardan söylemek istiyorum ki her insanın zevkleri ve renkleri bir değildir. Çünkü yorumlarda bayağı bir görüyorum işte abi senin yerinde olsam şunu alırdım, bunu alırdım. Şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani mesela Ahmet bu silahı sever, Mehmet bu silahı sevmez. Pardon, bu skin'i sevmez. Hani zevkler ve renkler tartışılmaz. Ama bana kalacak olursanız şunu da söylemek istiyorum. Mutlaka bir skin almadan önce arkadaşınızda varsa deneyin. Hani veyahut da YouTube'a girerek böyle videoları izleyin. Ama arkadaşınızda varsa deneyin. O daha iyidir çünkü. Çünkü bir skin aldığınız zaman sevmeden kullanmak pek hoş olmayabilir. Aynısı benim başıma geldi arkadaşlar. Anlatayım isterseniz şöyle kısaca hemen 30 saniye içinde. Oni Pençe almıştım. Oni Pençe'yi aldım. Hiç böyle araştırmadım ama güzel mi değil mi hiç bakmadım. Direkt aldım arkadaşlar. Hiç kullanmıyorum mesela şu an. Envanterimde duruyor, pardon koleksiyonumda duruyor. Hiç kullanmıyorum. Çünkü içime hiç sinmedi. O yüzden mutlaka arkadaşınızla veyahut da YouTube'a yazarak deneyin böyle skinleri. Hiç mi bir şey yapamadınız? VP'nizi yükleyin. Gidin o skin'i alın, deneyin. Olmadı iade edersiniz. Ama sakın yükseltmeyin ve renklerini açmayın. Bilginiz olsun. Evet kardeşlerim, abilerim. Güzel arkadaşlarım. Bu güzel serimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Phantom skinleriyle bayağı bir karşılaştırma yap. Belki bazılarınız beni serilerden tanıdı. Bazılarınız belki başka yerlerden tanıdı. Her şeyin bir güzel sonu vardır. Videonun başında da söylemiş olduğum gibi. Tabii ki de arkadaşlar bu şu anlama gelmiyor. Hani herhangi bir skin geldiği zaman almayacağız veya tanıtmayacağız anlamına gelmiyor. Aksine yeni bir skin geldiği zaman gerek Vandal skin olsun, gerek Operatör skin olsun, gerek Phantom skin olsun, hepsini elimizden geldiğince mükemmel bir şekilde tanıtmaya çalışacağız. Evet abilerim, kardeşlerim ve güzel arkadaşlarım, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Destek amaçlı kanalıma abone olup videomuzu beğenirseniz en büyük desteği bana bu şekilde vermiş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.